Milattan sonra beş yüzlü yıllarda yaşıyorum. Hakan'ım, bir böyle yalnızlık var, bir de böyle yalnızlık var. Bunlara ne kelime bulalım? Hakan böyle bak. Hepsi aynı işte, amına koduğum iş çıkarma. <laughs> Duygusal mısın lan sen? Al şu oku, git babanı vur bakayım. <laughs> Yapabilecek misin bakayım? <laughs> Yani şu yabancılaşma, insan doğaya yabancılaştı, insan topluma yabancılaştı, insan insana yabancılaştı. Bunların en temel olanı, en tehlikeli olanı insanın kendine yabancılaşmasıdır. Hani sırf seni tatmin etsin diye hiç sana uymayacak olan tiplerle takılıyorsan, hiç sana uymayacak olan bir kitleyle, böyle kolektif bir kitleye böyle uyum sağlamaya çalışıyorsan yalnızlıktan kurtulmak için de kendine yabancılaştın. Kendin olmadın da kendini birilerinin hoşlanması gereken bir nesne haline getirdin. Yeter ki benden hoşlansınlar. Benim ne olduğum önemli değil. Bir pleaser haline dönüştün sen. Palyaço oldun yani.